Belki hafta sonu okumuş olabilirsiniz bu haberi. Bahsi geçen iddia sahiplerinden bir tanesi de çok aslında bildiğimiz önemli bir oyuncu. Şimdi kadına şiddete hayır defilesine katılarak şiddet görmüş bir kadını canlandıran Sözcü gazetesi muhabiri Edda Sönmez. Telaffuz hatası yok bunda. iki D ile yazılıyor. Edda Sönmez.
Eda adı iki D'li Edda.
Evet, Edda diye.
Evet, iddialı bir isim olmuş Edda.
Aynen. A- evet.
Ki bu masada çok konuştuk bunu.
Hani böyle de bir...
Bu mahkeme salonlarında da zaten tecavüzcüler, e, dayak atanlar kendilerini böyle savunuyorlar. Benim erkekliğimi, e, geçen hafta da konuştuk.
Tabii.
Erkekliğimi hakaret etti, beni aldattı, şöyle yaptı, böyle yaptı.
Aynen.
Ama gene de Funda bak, senin söylediğin her şeye katılıyorum. Ama çok kısa bir süre olduğu için ünlü bir erkekle birliktesin, bir gazetecisin. Olur mu acaba, düzeltir miyiz acaba? Çünkü bir gazeteci şunu da bilir. Bu gazete kimse kimseyi düzeltemiyor.
Kim kimi düzeltebiliyor ki ya? Ya çocuklarınızı düzeltebiliyor musunuz?